Personel de tutarken orada makinedeki herhangi bir problem, ben de o ekipmanı kullanırken o problemle tekrardan karşılaşmayayım diye. Dur.
Bize yeter. Eski ajans muhabirlerinden kim kaldı?
Ya şöyle aslında ben buraya girmeden önce zaten videoları falan görmüştüm. Artı dışarıdan da bana destek olan yakınlarımdan sayesinde gelip başvurdum. Sağ olsunlar buradaki bütün amirlerim olsun, yetkili kişiler de dahil bana yardımcı oldular. Belgelerimi falan almakta şey yaptılar. Zaten hevesim vardı böyle bir şeyi. İlk defa burada gördüm, yaşadım. Ama tabii çıktığım zaman daha farklı atmosfer falan oluyor. Daha zorlukları falan evet var ama her zorluğu başarabileceğimize de inanıyorum yani bayan olarak. 22 metre yükseklikte çalışıyoruz. Konteyner elleştirip kaldırıyoruz. Yani istiften TT'ye, TT'den istife elleştiriyoruz. Öyle. Yani bununla alakalı mutluyum. Yani gerçekten bu işi yapmak zor bir iş. Kolay bir iş değil. Ama isteyerek ve bir şeyleri başarmak istediğimiz zaman yapamayacağımız hiçbir şey yoktur. Yani yapamam diye düşünmeyin. Gelin bir başvuru yapın. Kendinizi bir deneyin. Yani zaten gereken yardımlar, gereken destekler burada yapılıyor. Yardımcı oluyorlar.
Türkiye'nin en büyük konteyner limanı olan Asyaport, liman süreçlerinde, liman operasyon süreçlerinde kadın istihdamını artırmak ile ilgili bir çaba içerisinde. Ve bunun ile ilgili ilk olarak terminal traktör ismini verdiğimiz çekicilerimize kadın istihdamı yaratarak sürecimize başladık. Sonrasında saha operasyon puantörü kadınlar ekibimize eklendi. Geldiğimiz bugün de yaklaşık 6 aylık pratik ve teorik eğitimlerini tamamlayan bir kadın operatörümüz şu an RTG ismi verdiğimiz karasal konteyner elleşleme Vincimizde bugün görev alıyor. Bu bizim için bir mutluluk, bir gurur kaynağı oldu. Bir operatörün yetişmesi bizim için 6 aylık bir sürece yayılıyor. Ama disiplinliler, titizler, olaya yaklaşımları oldukça ciddi. Bu bizim işimizi kolaylaştırıyor. Öğrenme sürelerini oldukça kısaltıyor ve gerçekten verimli bir hale getiriyor operasyonlarımızı. Şu an toplamda 60 tane kadın çalışanımız var ve eğitimleri devam eden birçok kadın personelimiz var. Bu sayı her zaman artarak devam edecek. Hedefimiz bu yönde.